Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün yine Nursel hocamız yanımızda. Bugün e, Nursel hocamla birlikte eşi Mehmet hocam da bizlerle. Nursel hocam bu hafta eşine bir yelek ördü ve biz onu böyle göstermek istedik. Hocamla da sizleri tanıştırmak istedik. Hocam anlatın şimdi. Söz sizde artık. Ne yaptınız? Kaç ilmek başladınız?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Valla hanıma çok teşekkür ediyorum.
Eşimin çok beğendiği bir yelek türüdür bu. Birkaç tane örmüştüm ama başka yerlerde bıraktığımız için evde kalmamış. Ben de dedim ki buraya da bir tane yelek örelim. Hangi renk istersin?
Hı hı.
Bu, bu rengi eşim beğendi. Onun zevkidir.
Hı hı.
Bu renk çok güzel de bir renk. Ve yün, az yünlü e, ipi de yumuşak.
Evet.
Çok güzel bir yün tipi var.
Evet.
Beğendiğim Alize'nin beğendiğim bir markası. Klasik. Çok da hoşuma giderek ördüm.
Süperlena Klasik'le yaptık arkadaşlar. yüzde yetmiş beş akrilik, yüzde yirmi beşi yün olan bir ürün.
Evet. Onu tam olarak bilmiyorum. Serpil Hanım daha güzel biliyor.
Hı hı. <laughs>
Ee, üç buçuk numarayla ördüm.
Hı hı.
Ee, ince şişle örmeyi daha çok seviyorum ben. Ee, işte buna cepte koymadım. Çünkü modelini daha iyi gösterebilmek için. Ee, kenarının şeyi pirinç örgüsü. Kenarı pirinç örgüsü. Bir ters bir düz, bir ters bir düz yapıyorsun. Terste de gene bir düzün üzerine ters, tersin üzerine düz örüyorsun.
Hı hı.
Pirinç örgüsüdür bu. Ee, aşağıdan başladım. Ayrı ayrı ördüm. Çünkü bazen bol geliyor, bazen dar geliyor.
Azıcık şöyle dönelim hocam. Bakın yaka şey omuzlarda da yine pirinçle bitmiş arkadaşlar.
Evet. Evet. Bazen dar bol geliyor diye parçalı ayrı ayrı parça ördüm. Çünkü burada benim sorunum olmaz.
Evet.
Sanki tek parçaymış gibi olur. İki zincir çekerek birleştirdiğim için burada gayet de güzel olur, dümdüz.
<laughs> Hocam öğreneceksiniz.
Ee, evet. Şöyle kaldıralım.
<laughs> Şöyle.
Bakın burada da dümdüz kestim.
Bakın çok güzel olmuş dümdüz.
Oygu yapmadım kendinden.
Aa, çok güzel olmuş ama çok da iyi oturmuş.
Bunu ben çok sık kullanırım şeylerde.
Hı hı.
Dümdüz böyle şeyini, lastiğini kendinden çıkarırım. Burası sekiz ilmek, burası on dört ilmek.
Hı hı.
Keserim. Lastik kaç tane bırakacağım? sekiz bıraktım bunda. sekiz tane on dört, sekiz tane yapıyor. Siz toplayın, yirmi iki yapar.
yirmi iki.
Ben matematikçi olmadığım için bilmiyorum.
<laughs> Tabii.
<laughs> Evet.
Ben de ne güzel söylüyorum o yirmi iki.
E işte ölçümle, ama burası omuzu çok önemli. Omuzda on iki tane bırakır dönerim. Bir on iki daha bırakır dönerim. Hemen dümdüz bırakmam çünkü omuzun şeyi var, yüksekliği var. O yüksekliği alması için Arkada da önde de burayı hemen kesmem dümdüz.
Hı hı.
Keserim. Lastiği de kendinden. Hiçbir zaman buraya ikinci bir lastik örmem.
Hı hı.
Şurayı biraz lastik örerim. Kendine de lastik olur burası.
Evet, çok güzel olmuş.
Böyle yaparım. Ve sadece burayı birleştiririm. Onu da tığıyla birleştiririm. Çünkü içi temiz olur.
Hiç belli değil zaten hocam. Hiç belli değil.
Her zaman. İçi temiz olur. Tığla birleştiririm. Aynı tığla bir daha döndüm mü o gevşeklik de gider. İşte V yaka zaten. Ee, bir sıra, dört sırada bir keserim.
Hı hı.
Keserim, üç sıra örer, dördüncü sıra keserim. Bu şekilde. O, bu genişliği alana kadar keserim. Sayısını e, önemli değil. yirmi de olur, yirmi beş de olur, ne kadar kesersen.
Hı hı.
Çünkü kiloya göre, o şişmanlığa göre burası değişir.
Evet.
Kimisi on dört keser, kimisi yirmi tane ilmek gider, belli olmaz o.
Kesinlikle.
Bu, burası dümdüzdür. Buradan on dört tane kestikten sonra dümdüz çıkarım. Aman böyle oyu ne olacakmış? Üç mü keserim, beş mi keserim demeyin.
Yo yo, çok güzel olmuş bu. Hocama da çok yakıştı.
Çıkarayım mı?
Gayet pratik bir şey. Çıkarma yok, böyle kalsın. Onu giyme, böyle gez. <laughs> Gayet güzel.
Evet evet, çok güzel hocam. Aslında bir ürünümüz daha var arkadaşlar.
Ama soğuk da bunu görmeyeyim.
Çok güzel bir hırka. Ee, onu daha sonra başka bir zamanda olmadı paylaşalım. Şimdi arkadaşlar ürünümüz hocam eline koluna sağlık bu arada hocam. Size de çok yakıştı. İyi günler dediğim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Alize Süperlene Klasik'le ördü. Alize Süperlene Klasiğimiz bizim yüz gramlık bir iplik. yüz gramında iki yüz seksen mi tekrar emin olayım.
Bu kim Mehmet?
iki yüz seksen metre olan yüzde yetmiş beşi akrilik yüzde yirmi beşi yün olan bir ipliğimiz.
Kolay gelsin. Güzel bir şey veriyor.
Şişte çok güzel oluyor. Evet, tığda da biz bunu kullanıyoruz ama tığda kullanırken içindeki yün yapısından ötürü biraz daha büyük tığla örmeyi tercih ediyoruz arkadaşlar.
Bunu şey yap. Torbaya koyuver Mehmet. Kazak kafasına. Onu da mı giydi?
Hocamın gerçekten çok güzel olmuş yeleği. İyi günlerde kullansın diyorum. Görüşmek dileğiyle.
Evet. <laughs>